Bir aydır neredeydiniz?
Anca imkanımız oldu.
Nasıl yetiştirecek derslerini?
Oğlum çok çalışkandır müdür bey.
Pekala, bir E sınıfına kaydını yaptır.
Sağ olun. Binali beni çok üzüyor. Şu yeni işe girmeseydim perişan olacaktık.
Mukavele yaptınız mı?
Hı? O da neymiş?
Ortaklık sözleşmesi. Notere tasdik ettirdiniz mi?
Yo, icap etmez zaten.
Bana kalırsa verdikleri adrese git, adamlarla bir konuş, mukaveleyi noterde yap.
Ayıp olmaz mı?
Sen ne söylüyorsun ya? Burası İstanbul'dur bir. Paradan tatlı ama paradan kirli bir şey yoktur iki. İleride başını ağrırsa karışmam üç.
Derdine çare yok. Seni tokatlamışlar, makasa gelmişsin. Paranı alıp tüymüşler. Bu şirketi ilk arayan sen değilsin hemşerim.
Ben öyle pis işlere alet olmam abi, hele gurbetçilere.
Nerede bulurum o herifleri?
Arayayım, soruşturayım.
Nerede arayacaksın?
Asmalı Mescid'de, Şeref'in batakhanesine çıkarlar sık sık. Ben de orada tanıştım, yeni tanıştım.
Ne oluyor be?
Çabuk dönmüşsün.
Öyle oldu.
Paramı istiyorum. Verdiğim kadar da kar alacağım, konuştuğumuz gibi.
Üstümde yok.
Paramı dedim.
Olur, veririm.
Şimdi!
Uzattın ama bas git, bozma kafamı!
Ölen sizlere para kaptıracak göz var mı bende? Alnımda enayi mi yazıyor lan?
Para mara yok bende, git derdini polise anlat! Mahkeme var!
Ulan gebertirim seni! Ulan tavuk boğazlar gibi boğazlarım seni!
Dur! Gitme, değmez!
Çekil önümden!
Gel buraya dedim!
Kaçtı, kurtuldu, adamındı senin! Ama elimden kurtulamayacak!
Sersem o herif benim köpeğim olamaz! Benimle geleceksin. Anlaşıldı mı benimle? Sana söyleyeceklerim var.
Demek yedi bin liranı çarptı.
Yedi kuruş da olsa aynı şeyi yapardım. Derdin ne senin?
Herifin gırtlağını nasıl keseceğini gördüm. Öbürlerini nasıl gaddarca dövdüğünü gördüm. Tam istediğim gibi birini buldum. Çok şanslıymışım.
Ben hiç kimseyi öldürmedim ama şimdi sen hiç acımadan...
Tamam. Tamam, tamam. Senden hiç kimseyi öldürmeni istemiyorum. Sadece birini izleyeceksin.
Neden?
Soru sormak yok. Karşılığında yirmi bin lira alacaksın. Tehlikesiz bir iş.
İstemem, yapamam.
On bin lirası peşin.
Karışık bir iş olmalı. Durup dururken kimse kimseye yirmi bin lira vermez.
İleride belki başka türlü düşünebilirsin. Kabul edersin belki.
Ben namussuzluk yapamam, para için tanımadığım birinin peşine düşemem.
Peki, peki. Görüşeceğiz.
İzin aldı. Seninle bir işi varmış, az önce gitti.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Nerede abin?
İşten dönmedi daha.
Nasıldı okul? Arkadaşların, öğretmenlerin, hı?
Önce yerim en arka sıradaydı. Coğrafya öğretmenim engebeleri buzulları sordu.
Bilebildin mi?
Evet.
Ee, sonra?
En arka sıradan kaldırdı, ikinci sıraya oturttu beni.
Hmm, aferin oğlum.
Alınacak kitapların, defterlerin listesi.
Ben dönünceye kadar bunların hepsi bitecek. Allah zihin açıklığı versin.
Sağ ol baba.
Köye dönemez misin?
Hayır. Oralarda yapamam artık. Barınamam.
Gel birkaç yudum atalım.
Sevmem içkiyi.
Biraz efkar dağıtırsın canım.
Afiyet olsun.
Neredeydin abi? Sana ne be? Bana karışacak.
Durun! Ağlama, ağlama oğlum. Yanındayım, ağlama sakın. Canım! Ah, ciğerim benim, her şeyim, yavrularım, Ahmet'im, canım, çocuğum benim. Ağlama güzelim, ağlama güzel çocuğum benim, ağlama. Binal'im! Neden vurdun kardeşini, neden?
Çalışman lazım dedim. Yazık babamıza dedim. Abim çok kızdı. İstersen okulu bırakayım, sana yardım edeyim baba.
Okumandan başka bir şey istemiyorum. Seni adam edeceğim. Okuyacaksın, hem de yatılı olarak.
Hangi parayla baba?